Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kimin nazarı değdi bana? Bir haftadır kendime gelemiyorum. Tamam, yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı olabilirim de ya bir maşallah deyin ya. Bir maşallah deyin ya. Nasıl göz var lan? Vallahi benim gibi mübarek bir zatın bile bir haftadır sesi mesi kesildi ya. Arkadaşlar, MHP karıştı. MHP'liler partiyi bastı. Olaylar olaylar. Sosyal medyaya düşen ses kaydı ortalığı karıştırdı. Bomba bir yayınla geldik. Günün öne çıkan saçma sapan haberlerine hazır mısınız? Hazırsınız. Yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Haberler geliyor. Efendim, Memur Sen'e bağlı Enerji Bir Sen'in Zonguldak Şube Başkanı Sedat Güngör, malum Bartın'da yaşanan maden faciasıyla ilgili bu 41 kişinin vefat etmesine diyor ki iş cinayeti demeyelim, iş kazası demeyelim. Niye? Çünkü yöneticilerin morali bozuluyor, çalışan arkadaşların morali bozuluyor. Onların morali bozulmaz. He. Ne diyelim? Çünkü diyor, burada diyor çağımızın en iyi şartlarında çalışıyorlar. Bütün önlemler alınmış, bütün tedbirler alınmış. Bundan dolayı da bu iş cinayeti değil. Erdoğan'ın kader muhabbeti buradan geliyor o zaman. Yani bütün önlemleri aldınız. Yani 2019'daki Sayıştay'ın raporları, bak eksi 300'e 350'ye indiniz. Buralarda bu tarz problemler olabilir. Bakan geldikten sonra işte bu ayın 9'unda tekrardan oraya denetime birilerinin gitmesi aslında burada şunu göstermiyor mu? Bir sıkıntı var. Bakan gittikten sonra tekrardan denetim için birileri gelmiş oraya. Bakanla oralar gezilirken orada acaba olumsuz şeyler mi görüldü? Tekrardan denetlemek için ekip gönderdiler. 10 gün öncesinde orada işte şehit olan maden şehitlerinden birinin çocuğu, annesi ne diyor? Erdoğan'a işte 10 gün önce burada gaz kaçağı falan var, bizi patlatacaklar dedi oğlum. Ve bu durum yaşandı diyor. Nasıl tedbirler alınmış, nasıl önlemler alınmış da bu olay oluyor? Sonra da diyorsunuz ki iş cinayeti demeyin. Tabii memurların, müdürlerin morali bozuluyor. Ne diyelim? Kader diyelim. Tabii kim suçlu? Allah suçlu. Biz bütün tedbirlerimizi aldık. Allahü Teala ne yapalım yani, o gazı oradan çıkartmadı. Sonuçta güç Allah'ın, mülk Allah'ın. Gaz Allah'ın gazı. Yani ve orada bir patlama oldu. Çıkarsaydı olmazdı. İş ona geliyor yani. Aman ha tamam, müdürlerden özür diliyoruz kardeş yani biz onların canını sıkmak istemedik yani. Bütün müdürlerden özür diliyoruz. Bütün çalışanlardan. Sizin moraliniz mi bozuldu ya?
Tamam, pardon. Efendim, Zafer Partisi'nin Malatya İl Başkanlığı'na asmış olduğu pankart. Pankartın üstünde yerli ve milli Escobar yazıyor. Altta da bir kafa var. Kel bir kafa var. Kafa yarım kesik. Alt taraf görünmüyor. Üst tarafta bir keltoş görünüyor. Bu keltoş kimin keltoşu diye AKP'liler kendi aralarında düşünüyorlar. Hem de üstünde yerli ve milli Escobar yazıyor. Anında savcılıklar harekete geçmişler. Bu pankartı asanların işte yöneticiler, yöneticiler hepsini gözaltına almışlar. Sonra serbest kaldı olay. <laughs> Şimdi Malatya savcılığı demiş ki bu kel o kel. Süleyman Soylu. <laughs> Malatya Asliye, işte 7. Asliye Hukuk Ceza Mahkemesi mi ne? Adını da düzgün söyleyebilsem. Tabi burada mağdur sıfatıyla Süleyman Soylu da var. He, şikayetçi olmuş. Benim kelimi kullandılar diye. <laughs> Yani şimdi abi Allah aşkına ya. <laughs> Ya yerli ve milli Johnny Sis'imiz var bizim ya. Tüm Türkiye'deki erkeklerin bir numaralı hayran olduğu isim Johnny Sis. Ulan ben bile kelim lan. He? Ya benim kafamda olabilir yani. Nereden çıktı yani? Hayır bakıyorum hiç Soylu'nun keline de benzemiyor yani sonuçta. <laughs> Yani Soylu niye üstüne alındı? Hatta bununla ilgili bir muhabbet var ya. Süleyman Soylu'ya keltoş mu demiş birisi. Süleyman Soylu da şikayetçi olmuş. Sonra adam yargılanmış, beraat etmiş. Süleyman Soylu'ya keltoş demek suç değil diye bir şey vardı hatta. Bir haber vardı, onun da haberini yapmıştık yani. Allah Allah. Acaba kelini kullandılar diye mi rahatsız oldu? Yoksa üstünde yerli ve milli Escobar yazıyor diye mi rahatsız oldu? Biraz tuhaf. Eğer ceza alırlarsa kamu hakkından faydalanamayacaklarmış. Hapis cezası. Alırlar mı sizce? Bence mümkün değil. Çünkü Türkiye'de adalet ve hukuk var. Yani. Efendim ev almak isteyenler, bir evim olsun diyenlere müjdeli haber Murat Kurum'dan geldi. Çevre ve Şehircilik Bakanımız diyor ki, pardon buyuruyor ki, efendim ev fiyatları sabitlenecek. Evet, doğru duydunuz. Şu an olduğu gibi diyor, ev fiyatları sabitlenecek. Şu an zaten sabitse sabitlenmiştir. Ama diyor biz 100 yılın projesini yapıyoruz ya, o proje bittikten sonra da sabitlenecek. Sonra da zamanla fiyatlar düşecek. Kiralar da düşecek.
Şimdi döndüm dedim ya bu ev yapımında beton ve demir kullanılıyor. Bir bakalım bunların fiyatı ne olmuş? Demirin tonu 15.500. O civarlarda işte 8'lik, 10'luk, 12'lik küsuratlarıyla gidiyor arkadaşlar. 28'lik, 30'luk falan. Bu işten anlayanlar düşüncelerini yoruma yazın arkadaşlar. En azından yorumları okuyan arkadaşlar daha iyi anlarlar olayı. Beton da arkadaşlar ton olarak işte C40'lar, C30'lar, C50'ler böyle türüne göre gidiyor. Bu 1000 lirayla 1250 lira bandında gidiyor. Şimdi bu işle uğraşan bir kardeşimle geçen muhabbet ettik. Abi ya bu inşaat işinden vazgeçsek mi, geçmesek mi dedi. Hayırdır, niye? Ya bu betonun tonunun 2000 lira olacağı konuşuluyor. Şu an bakıyoruz işte sosyal medyada, haberlerde 1250 lira falan diyor. 2000 lira olacağı konuşuluyor demişti bana arkadaşım. Şimdi bu adamın kulağına bunu kim fısıldadı? Dönüp bakıyoruz abi <laughs> yani demirin tonu olmuş 15.500 küsürlerde, beton ortada 2000 lira olacağı konuşuluyor. Bizim bakan çıkıp diyor ki ev fiyatları sabitlenecek. Mümkün mü böyle bir şey? Mümkün görünmüyor. Hele ki bu ekonomide, bu enflasyonda mümkün görünmüyor. Çünkü vatandaş gerek bankadaki faiz oranlarından tutun da gerek doların, euronun veya Türk lirasının enflasyon karşısında erimesinden dolayı arabaya gidiyor, konuta gidiyor. Şimdi hadi bunları da bir kenara bırakalım. Sen kendi yerli yatırımcını boş ver. Yabancı yatırımcı Türkiye'den daire alıyor, ev alıyor. Yarın öbürsü gün değerlensin diye alıyor. Değer kaybetmesin diye alıyor. Adam işte Avrupa yakasındaki bu yeni havaalanının etrafında 10 milyonlar, 20 milyonlar konuşuluyor. Buradan almış adam daireyi 10 milyona. Bu dairenin fiyatı düşecek mi? Bu dairenin fiyatı sabitlenecek mi? Sen bunu söylediğin zaman hangi yabancı yatırımcı gelir senin ülkenden daire alır? Kime ne satacak? Ya satmak istemiyorsun, fiyatlar düşsün diye böyle bir tezgah var. Ya da yabancı yatırımcıya ya biz içeride böyle muhabbet ediyoruz gırgır şamata kanka. Sen bakma bunlara, bu bizim iç siyasetimiz. Siz alın baba, zaten fiyatlar gidecek mi? Böyle mi düşünelim? Hadi bunların hepsini bir kenara bırakıyorum. Size en basit şekilde anlatayım. Ya kardeşim, AKP içerisinden daire alanlar yok mu? Hatta geçen bir AKP'linin çocuğunun üzerine 600 tane dairenin olduğu, o AKP'li de ya kardeşim o da çocuğum çalıştı kazandı aldı. Bu tarz haberler dönüyordu. Şimdi düşün yani bir çocuğun üzerine 600 daire var. Bir AKP'li de. Diğerlerini de düşünün.
Ya bunlar ister mi bunu? İstemez. Gelinen noktada hala düşünmeye devam mı ediyoruz biz? <laughs> Fiyatlar düşer mi kardeş? Düşer. Bak hemen dedin düşmez. Nankör olma oğlum. Reis 20 yılda ne istedi de yapmadı? Her istediğini yapmadı mı? Yaptı. Yol, köprü, havaalanı. Buna da düşer diyorsa düşer. Ya. Efendim LGBT'nin ardından Diyanet'in şimdiki hedefi transhümanizm. Yaratılışa müdahaleymiş arkadaşlar. Bu dünyanın İslam dinine ihtiyacı varmış. Bu tarz şeyler yaratılışa müdahale için yapılan şeylermiş. Biraz okudum, hiçbir şey anlamadım. Dedim ulan bu transhümanizm ne? Başında trans mrans var. Ola tedirgin edici. İşte insanın zihinsel ve bilinçsel güçlendirilmesi, yeteneklerinin artırılması yazıyor. Bunun yanı sıra hastalık ve yaşlanma tarzı şeylerin ortadan kaldırılması. Bir nevi robotlaşmış insanlar da diyebiliriz yani biz buna. Şimdi ben de dedim kardeş yani sonuçta milletin çükünü kesmiyorlar. Olmayana da takmıyorlar. Diyanet niye rahatsız oldu bundan? Tabii bu tarz şeyler olursa ister istemez robotlaşmış insanları herhangi bir dine de bağlayamazsın. Bu dinlerin kalkması da demek oluyor. Hastalanma, yaşlanmayı ortadan kaldırmayı hedefliyorsan ki bu mümkün mü? Zamanında Lokman Hekim'in başardığı söyleniyor. Lokman başardıysa herkes başarabilir. Yani elin Amerikalısı, İngiliz'i de başarabilir. Niye başarmasın? Bizim Lokman başarmış da. Yani o da olursa ister istemez bu sefer ahiret, ölüm olmaz. Ölüm olmazsa, ahiret olmazsa yani camide para toplarken kardeş cennette işte Kevser havuzunun başında bu verdiğin paraların karşılığını alacaksın. Kabirde sana bir pencere açılacak. Tabi bunları diyemezsin. Sonuçta insanlar ölmeyecek. Ya, tabii insanoğlunun böyle fikir ve düşünceleri olacak. Ama yani sonuçta inanan insanlar için dönüp şu gerçek ortaya çıkıyor. Ya kardeş sen ne kadar uğraşırsan uğraş yani sonuçta Lokman Hekim'e bunu buldurmayan Allah elin İngiliz'ine, Amerikan yalısına hiç buldurmaz. Yani tabii burada ister istemez Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş ve Diyanet camiası biz buna karşıyız diyorsa <laughs> zaten Diyanet bir şeye karşıysa Türkiye'de gerek bu Diyanet'e karşı olanlar biz bunu istiyoruz. <laughs> Lan oğlum bu nasıl iş ya Allah. <laughs> Biraz tuhaf. İstesek mi istemesek mi bilmiyorum. En azından yaşlanma yok. Yani ölüm yok. Tabii hastalanma yok. Aslında SGK açısından güzel bir şey yani. Sonuçta ilaç milaç muhabbeti de yok. Aslında reisin hoşuna gider yani. Yaşlanma maşlanma yok. Diyanet böyle şeyler istiyor ama reis ne diyor?
Söylüyor.
Buyurun.
Ülkücülerle ticaret yapmayınız. MHP'liyim diyenlerle ticaret yapmayınız. Dolandırılırsınız. Ben yıllardır ticaret yaparım. Hep dolandırıldım. Ben Alevilerle ticaret yapıyorum ama bir gün dolandırılmadım.
Eyvah eyvah. Ben kendim Aleviyim. O yüzden memnun oldum.
Benim ortaklarım da Alevi.
Doğrudur.
Heh, beni genel merkeze de gidip şikayet ediyorlar. Alevilerle ortak diye. Ben özü bir, sözü bir. Çünkü öz Türk onlar. Biz karışmışız.
MHP'yi karıştıran ses kaydı. MHP'li başkanın ses kaydı internete düştü. Partililer parti binasını bastı. Skandal ses kaydında MHP'li başkan ülkücülere, MHP'lilere ağza alınmayacak sözler söylüyor. Yer Kahramanmaraş. MHP İl Başkanı Ertuğrul Doğan sosyal medyada bir satış temsilcisiyle telefon üzerinden konuşuyor. Tabi bu görüşmede satış temsilcisi kadın Ertuğrul Bey'in ses kaydını almış. Ertuğrul Bey diyor ki sakın MHP'liyim diyenlerle konuşmayın, ticaret yapmayın, onlar sizi dolandırırlar. Ülkücüyüm diyenlerle ticaret yapmayın, onlar sizi dolandırırlar. Yıllardır ticaret yapıyorum, hep dolandırıldım. Ben Alevilerle ticaret yapıyorum, bir kez dolandırılmadım. Kadın memnun olmuş tabii. Sizden bunu duydum, memnun oldum. Ben de Aleviyim diyor. Evet, kadının Alevi olduğunu duyunca bizim başkan coşuyor tabii bir anda. Ya beni gidip şikayet ediyorlar. Alevilerle ortak oluyorum, ticaret yapıyorum diye. Ben ne diyorum? Onlar Hastürk, onlar bozulmamış, biz bozulmuşuz. Ve bunu duyan MHP'liler parti binasını bastılar. Zopayı alan koştu. Zopayı alan koştu. Şu an Kahramanmaraş ayakta. MHP İl Başkanı Ertuğrul Doğan'ın istifası isteniyor. Devlet Bahçeli bakalım istifasını alacak mı? Söz lider Devlet Bahçeli'de. Tabii ki Bahçeli bu sözleri duyar duymaz gerekeni yapacağına inanıyoruz. MHP'nin daha iyi, daha milliyetçi başkanlara ihtiyacı var. MHP karıştı. Yani acaba şimdi burada bu satış temsilcisi kadın Alevi ya. Yani orada biraz tuhaflık var arkadaşlar. Acaba Acaba neyse boş ver, o konuya girmeyeyim. Ne olur ne olmaz. Efendim maden şehitlerimiz 41 tane en son Bartın'da maden şehitimiz vardı. Bunların ailelerine aylık bağlansın diye CHP mecliste bir önergede bulunmuş. AKP ve MHP'nin oylarıyla reddedilmiş. Tabi sosyal medyada tepkiler geliyor. Ya kardeşim siz ne biçim insanlarsınız? Sizin ihmallerinizden dolayı bu insanlar öldü. Bu insanların çoluğu çocuğu ortada kaldı, yetim kaldı, öksüz kaldı. Utanmadan bir de bunlara maaş bağlamıyorsunuz diyenler var. Bunun yanı sıra ya kardeşim zaten tazminat alıyorlar. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan da 1 trilyon 350 bin lira parayı veriyor. Daha ne istiyorsunuz Allah'tan? Bir de bunlara para mı bağlayacaksınız diyenler de var. Vallahi ben anlamadım. İki arada bir derede kaldım. Sizin düşünceniz nedir arkadaşlar? Düşüncelerinizi yazın. Yani verilsin mi verilmesin mi? Ya CHP tarafından ne olursa olsun AKP ve MHP reddedecek. Ha verilmeyi düşünüyorsa AKP bir iki hafta içerisinde tekrardan bu önerge AKP'liler tarafından veya MHP'liler tarafından verilir. Hep beraber AKP ve MHP kabul eder ve bunun reklamı yapılır. Tabii. Sadece bir iki anket bakacaklar. Bu maden kazasında ölenler oldu. Bundan sonra AKP'nin oy düştü mü düşmedi mi? Oylar düştüyse tekrardan bu konu gündeme gelir. Mecliste birisi ortaya bir şey atar. Bir bakmışız AKP'liler böyle bir öneride bulunmuş ve maden kazasında ölenlerin ailelerine para veriliyor. Sonra da bir bakarız AKP'nin oyları tekrardan yükselmeye başlar. Çünkü bu iş böyle. Yani parayı ver gösteriyorsun, oyu alıyorsun. Parayı gösteriyorsun, oyu alıyorsun. 4 sene o ülkenin işte öyle. Alimler ve Medreseler Kurulu'nun Diyarbakır'daki toplantısından bahsetmiştik dünkü videomuzda. Efendim Taliban'ı temsil eden Zubeydullah Mücahit isimli bir şahıs, Taliban'ın temsilcisi. Tabi burada Amerika ile aralarının artık kötü olmadığını, onları düşman olarak görmediklerini söylüyor. Bunun yanı sıra Kürdistan'ı tanıyoruz diyor. Evet, Taliban biz Kürdistan'ı tanıyoruz diyor. Şimdi öncelikle biz Kürdistan'ı tanıyoruz Yunanistan deseydi bugün AKP Yunanistan'a nota vermişti. Doğu notası tabii. Amerika biz Kürdistan'ı tanıyoruz dese, başka ülkeler biz Kürdistan'ı tanıyoruz dese onlara tepki gösterirdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu anında çıkar canlı yayında açıklama yapardı. Abi adam gelmiş kendi ülkene, senin ülkende alimler ve medreseler bilmem ne toplantısı yapıyor ve bu toplantıda biz Kürdistan'ı tanıyoruz diyor. İşin üstünden 48 saat geçmiş, bir AKP'linin sesi çıkmıyor.
Yani ben anlamadım kardeşim, ne oluyor yani? Dün Nagihan Alçı Afganistan'a gitmiş. Afganistan'da Afganistan'ın canlı bombalarıyla röportaj yapıyor. Orada canlı bombaların başındaki adam diyor ki Amerika çok canımızı yaktı. Kadınlarımız, erkeklerimiz şehit olmaya hazır, kendini patlatmaya hazır. Bugün Türkiye'de alimler, medreseler toplantısında biz Amerika'yı düşman olarak görmüyoruz diyor Taliban. Abi bu nasıl iş yani? Birinden biri yalan söylüyor. Tamam eyvallah, Kürdistan'ı tanıyor mu? Tanıyorsun. Tamam. AKP'den çıt yok. Yunanistan Kürdistan'ı tanıyorum dese problem var. Ama kendi ülkene gelen Taliban Kürdistan'ı tanıyorum dese problem yok. Gerçekten anlayamıyorsun bunların siyaset nasıl bir siyaset. Düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Vallahi. İran'da ahlak polisi tarafından dövülerek öldürülen Mahsa Amini'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Başörtüsünü düzgün takmadığı gerekçesiyle ahlak polisi tarafından dövülmüştü. Ve bunun sonucunda da kadın öldü. Tabi İran sokakları karıştı. Dini liderlerin fotoğrafları yerlere atılıyor. Artık İran'da bir değişim mi geliyor diyorduk. Şimdi Güney Kore'de arkadaşlar bu kadınların katılmış olduğu bir olimpiyat var. Bu olimpiyata İranlı kaya tırmanışçısı kadın başı açık katılmış. Tabii. Kadından haber alınamıyor. Artık iltica mı etti, nereye kaçtı, kim tarafından kaçırıldı, öldürüldü mü, öldürülmedi mi bilinmiyor. Bunun yanı sıra İran polisi bir okula, kız lisesine baskın yapıyor. Ve bu baskında İran lideri Hamaney'e bir şiir okunacakmış. Bu şiiri okumayan 16 yaşındaki kızı döverek öldürüyorlar. Tabi döverek öldürüyoruz derler mi? Demezler. Kalp krizi geçirdi, öldü diyorlar. Ne yaptın da kalp krizi geçirdi? He? Ne yaptın? Kızın başında böyle dikildin. Niye okumadın kızım dedin. O da kı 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 dedi, gitti mi ya? İşte değişim, değişim, değişim. İşte İran'da insanlar kendi ayaklarına bile bile sıktılar. Şimdi de bu zulümden, bu işkenceden kurtulmaya çalışıyorlar. Bunu getirene kadar kıçını yırtanlar, bunu götürene kadar da kıçını yırtacaklar. Bunu getirene kadar kim bilir ne kadar insan öldü. Ne kadar insanın canı gitti. Şimdi bunu götürene kadar da onun bedelini ödemek zorundasınız. Çoluğunuzla çocuğunuzla onun bedelini ödeyeceksiniz. Hiç kusura bakmayın. Efendim Milli Eğitim Bakanı 22 bin öğrenciyi affetmişti. Bunların arasında uyuşturucu işine bulaşan, bıçak taşıyan, yaralama işine bulaşanlar da vardı arkadaşlar. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan müjdeli haberi verdi ve diyor ki yazın staj yapan kardeşlerim, öğrencilerim, canlarım, Siz bedavaya staj yapıyordunuz ya, sizi artık yeni düşünmek aklımıza geldi. Tabii oy kaybediyoruz ya, size yönelik de bir çalışmamız var. Bundan sonra yazın staj yaptığınızda asgari ücret alacaksınız. Evet arkadaşlar. Şimdi bu asgari ücreti fabrika mı verecek, devlet mi verecek? Verecekse kaçta kaçını devlet verecek, kaçta kaçını fabrika verecek? Ne oldu da bir anda Erdoğan staj yapan öğrencilere kadar düştü demek zorundayım. Çünkü bu zamana kadar staj yapan öğrencilerle ilgili Erdoğan'ın ağzından bir şey duydunuz mu? Duymadık. Duymadık. Durum o kadar kötü ki demek ki artık onu bile düşünüyor. Bu staj yapan öğrenciler ilk oylarını mı kullanacaklar? Bu 20 bin öğrenciyi affetmesinin sebebi de 2023'te ilk oylarını kullanacak. Ondan dolayı mı? Pek kestiremedim orayı. Peki diyelim ki devlet olarak sen bu parayı karşılamadın ve dedin ki ya bunu fabrika karşılasın. İşveren. Asgari ücret bugün 5500 TL. Yarın asgari ücret 8500, 10.000 olur olmaz orası konuşuluyor. Verir mi? Vermez. Niye versin? Staj yaptırmaz. Almaz öğrenci. Almaz. Alır diyelim. Ben bu parayı sana vermem kardeşim. Al yol parası. Hadi geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme der. Ama sen mecbur imza atarsın. Asgari ücret aldım diye. Ya da hesabına parayı atar. Tamam mı? Sen o parayı getirip ödemek zorunda kalırsın. Her şey olur. Adam öğrenciye 5500 lira, hadi bugün 5500 lira asgari ücret verene kadar 4 tane Suriyeli çalıştırır. Ha, ben seçimi kazanayım da, ha, bana seçimi kazandıracak hamleleri yapayım, bana ne kardeşim, kim ne yaparsa yapsın. Efendim, Halk Evler'in ülke genelinde yapmış olduğu 2 yıl önceki Yaşamak İstiyoruz eyleminde Ankara'da gözaltına alınanların davası sürüyor. Şimdi o gün 2 yıl önce oradaki öğrencileri, gençleri, insanları gözaltına alan polisler bugün Ankara'da davayı izlemek için sivil kıyafetle mahkemeye gidiyorlar. Tabii ki avukatlar itiraz ediyorlar. Bunlar mahkemeye giremez diyorlar. Bunlar mahkemeyi izleyemez diyorlar. Hakim kabul etmiyor, savcı kabul etmiyor. Hayır, izleyecek diyorlar. Bunun üzerine bak avukatlar diyor ki kimlik tespiti yapılsın.
Kimlik tespiti yapılsın ve bu duruşmaya, dosyaya yazılsın. Bu kişiler salonda diye. Apar topar o polisler salondan kaçıyorlar. Avukatlar da bunların peşine. Tamam, polisleri tutup tekrardan salona sokmaya. Lan az önce çıkın diyen avukatlar polis tutmuş, gel lan içeri. Lan sakin ol. <laughs> Ya Allah aşkına ya. Ya bu şu değil mi kardeşim? Sen o hakimi, savcıyı baskı altına almışsın. Polis olarak orada durup o hakimi, savcıyı tehdit ediyorsun. Bu budur yani. O hakim, o savcı. Yani 2 sene önce polisin gözaltına almış olduğu çocuk önünde. Buna beraat verecek belki. Polis de arkasında. Nasıl beraat versin? Nasıl beraat verebilir? Korkudan mecbur tutuklamak zorunda kalır. Suçsuz yere, günahsız yere anayasadaki hakkını kullandığı için gencecik çocuklar, insanlar tutuklanır. Polis üzerinden tehdit. Bir de sivil kıyafetle git. Tabii hemen dosyaya geçecek diye isimleri duyunca kaç. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Kaçma. Rahat ol, madem suçsuzsun, madem problem yok, madem sıkıntı değil, ülke senin, devlet senin devletin, belinizde silah var, ağasınız, paşasınız. Niye kaçıyorsun? Evet arkadaşlar, bugünlük haberlerin sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Efendim dün paylaşmış olduğumuz videomuz Hakan Şükür, Oğuzhan Uğur kavgası mı diyelim, tartışması mı diyelim. Oğuzhan Uğur'un kulağını çeken derin devlet videomuz burada. İzlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. Allah'a emanet, inşallah yarın görüşürüz.